İşte yeni testo 550S manifoldumuz. Sağlam bir ekrana sahip olan manifold, IP54'e göre su sıçramasına dayanıklıdır. Kompakt bir cihazdır. Menü seçimi ve tuş takımı tek elle kolayca çalıştırılabilir. Anlaşılır biçimde düzenlenmiş ekranda tüm ölçüm değerlerini görebilirsiniz. Seçim menüsünde ayarları yapabilir ve ölçüm modları arasında geçiş yapabilirsiniz. Tahliye ve sızdırmazlık testi için ölçümler grafik formatında gösterilir. Bluetooth 5.0 aracılığıyla manifold ölçümle ilgili tüm mevcut akıllı probları otomatik olarak tanır ve bunlara bağlanır. Ek olarak ölçüm değerlerini 150 metreye kadar bir mesafeden uygulama aracılığıyla uzaktan izleyebilir ve belgeleyebilirsiniz.